22 ve 23 Aralık terör saldırılarında 12 kahramanımız şehit düştü. Çok sayıda kahramanımız da yaralandı. Huzurlarınızda minnettarlığımızı ifade kelime bulamadığım aziz şehitlerimizi Cenab-ı Allah'ın vasi rahmetiyle kuşatsın diyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, vatan sağ olsun, millet var olsun, devlet sonsuza kadar yaşasın, dursun. Tokat'ın Almus ilçesinde kerpiçli bir evde doğan, Irak'ın kuzeyinde şehit düşen kahraman evladımız Yasin Karaca hayattayken komutanına soruyor. Komutanım, yolumuz ne yolu? Komutan cevap veriyor. Şehitlik yolu. Kahraman evladımız Yasin hüküm cümlesini yapıştırıyor. Kızıl Elma'ya kadar devam diyor. Sosyal medya paylaşımında her şey vatan için, can için, canan için, göz kırpmaz can veririz bir avuç toprak için diyen bu iradeyi yıkacak, bu imanı teslim alacak dünya çapında bir kuvvet yoktur. Olamaz, olamayacaktır. Biliyorum, milletçe infial halindeyiz. Ateş düştüğü yeri değil, herkesi yakmıştır. Yine de sakin, sabırlı, soğukkanlı olmak durumundayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölücü terör örgütüyle ve arkasındaki sırtlan tabiatlı ülkelerle mücadele edecek güce, dirayete ve kabiliyete ziyadesiyle sahiptir. Hiç kimse merak buyurmasın. Devlet-millet dayanışmasıyla bu belanın, bu cefanın, bu felaketin, bu şerefsizliğin üstesinden gelinecektir. Devlet muktedir, millet mukavemetle muazzezdir. Ancak terörle mücadeleye taktik değil, stratejik bakmak, kaynağını kurutmak kadar iç destek lobisinin de üstüne gitmek milli varlığımız ve milli güvenliğimiz adına tarihi bir vecibedir.